Ben bugün erikten pestil yapıyorum. Size de göstereyim. Eriği böyle marmelat şeklinde kaynatıyorum. Süzdürdüm. Sonra içine tarçın kattım. Biraz şeker kattım. Eriğimiz biraz ekşi olduğu için biraz tatlı olsun dedim. Eğer tatlı erik olursa hiç de katmayın. Sonra susam kattım içerisine. Kaynatıyorum şu anda. Şimdi bu kaynadıktan sonra tepsilere dökeceğim. Şu anda tepsiye dökülmüş hali. Tepsiye döküyorum ve güneşe koyuyorum. Normalde ince dökerseniz 2 güne, 1,5 güne kuruyor. Benimki biraz kalın olduğu için 2 gün, yani 2,5 günde ancak kuruttum. Şu anda da kestim. Böyle görüyorsunuz bıçakla. Şuralar kesik yerleri. Şöyle rulo küçük olsun diye dildim. Şimdi şu anda bunu içine ceviz içi ve Hindistan cevizi serptim tepsinin üzerine. Şu anda da böyle Hindistan cevizine tekrar batırıyorum. Tek tek göstereyim diye. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu anda batırdım ve şöyle. Ben bunu bir tane tabağa koyayım da daha açık ve net gözüksün. Kışın kahvelerin yanına çok güzel bir şey oluyor. Tatlı lokum yerine, çikolata yerine. Hem bu doğal hem de güzel. Yani size görün diye çekiyorum. Şu anda kıvırıyorum bakın. İçerisinde şey var. Ceviz, Hindistan cevizi. Görebiliyor musunuz? İnşallah hep birlikte yeriz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Şunlar da eriğin suyundan yaptım. Meyve suyu olarak kullanacağız inşallah. Afiyet şifa olsun. Herkese iyi günler diliyorum.